Mutlu günler diliyoruz. Ofsaytımsı yepyeni bir bölümüyle daha siz değerli izleyenlerle dijital platformlarda buluşmaya devam ediyor. Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi ikinci öneleme turunda rövanş maçında Lugano ile karşılaşacak. Bunu konuşacağız ve Galatasaray'daki son durumu değerlendireceğiz. Son videomuzdan sonra da Galatasaraylılar biraz sert çıkmışlar. Onunla ilgili de konuşacağız. Emrah Savcı benimle birlikte. Hoş geldin Emrah Savcı.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Evet, Galatasaray'la ilgili doğruları e, söylüyoruz. Herhangi bir şekilde Emrah Savcı'nın da defaatle üstüne bastığı gibi tüm takımlara eşit mesafede.
Mottomuz bu.
Mottomuz bu yani.
Özellikle yani o, evet, özellikle Ofsaytımsı'nın mottosu budur.
Şuraya yazdıracağım böyle en sonunda tüm takımlara
Tüm renklere eşit mesafede budur.
eşit mesafedeyiz. Galatasaray'la ilgili söylenen bir şey olmuştur, yanlıştır. Onu belirtebilirsiniz yorumlarda ama e, onun dışında yani yanlış bir şey yoksa da saldırganlığa gerek yok lütfen.
Hayır.
Kaçıncı yüzyılda yaşıyoruz ya? Yıl olmuş iki bin yirmi dört. Saldırgan saldırgan yorumlar. Gerek yok. Gerek yok. Doğruları konuşuyoruz diye lütfen. Galatasaray'da inşallah başarılar elde eder. Biz de bu programda onun başarılarını konuşuruz. Fenerbahçe ile başlayalım. Lugano ile dört üçün rövanşı olacak. Mourinho muhtemelen tur atlayacak Fenerbahçe'ye. Ve e, Saraçoğlu'nda bir resital bekliyor musun? Bol gollü. Öyle sorayım.
Ya
Ben şahsen hani şunu bekliyorum. İlk maç için de çok kolay geçer dedik ama dört üç zorlandı biraz Fenerbahçe. Ben burada da biraz zorlanacağını düşünüyorum.
ben resitalden öte bir şey bekliyorum. Çok açık söyleyeyim sana. Yani çok farklı, çok rahat. Yani Mourinho'nun ilk kez ilk kez bir resmi maçta taraftarıyla buluşması demek bence gol şov demektir. Yani eğer siz Lugano'yu deviremeyeceksiniz, çok rahat bir şekilde elemeyeceksiniz, o zaman Lille'i hiç davet etmeyelim. Lille maçına da çıkmayalım Fenerbahçe olarak. Yani ben çok rahatlıkla Mourinho'nun maçı iyi analiz ettiğini, oyuncuların ilk maçtaki bu hatalar zincirine tekrar tekrar düşmeyerek bu maçtan çok rahat bir şekilde çıkacağını bekliyorum. Nedenleri var tabii ki. Yani bunu söylerken de havada kalmasın söylediklerimiz. Çünkü ilk maçta inanılmaz derecede hazır olmayan bir Fenerbahçe izledik. Hocanın kafasında kurguladığı bir on bir vardı. Tabii ki saygı duyuyoruz ama hocam yani Mourinho'ya Portekizce de konuşmayı bilmiyorum ama biz Türkçe konuşalım.
İngilizce de yeter. Mourinho İngilizce de biliyor.
Tamam, eyvallah, eyvallah. Bir şekilde hocaya da söylesinler. Bu Krunić'ten bir şey olmaz hocam. Yani çok net söyleyeyim sana. Bu Krunić'ten hiçbir şey olmaz.
Ben vallahi bu akşam herhalde oynatmaz artık Krunić'i ya.
Yani Fenerbahçe'ye Krunić'ten bir fayda gelmez. Bunu Mourinho da anlasın artık. Evet, ilk maçta bana göre en güzel hamlelerinden biri Osayi'nin önüne Ferdi'yi atması benim için çok önemli bir teknik adam analizidir. E, tabii ki yani Ferdi'yi bek pozisyonunda hapsetmeyip öne atması çok önemliydi.
Hareketlendirdi oyunu.
E, daha sonra e, tabii ki Oosterwolde'nin yerine e, Mert Müldür'ü oyuna attı. E, Tadic zaten çok iyiydi. Ama bir de bir gerçek var. Fenerbahçe'nin kalecisi acaba Livakovic mi?
Bunu da tartışmak lazım hocam.
Evet, doğru.
Yani Livakovic eğer kaledeyse, bana güven vermiyorsa, Şampiyonlar Ligi'ne de ben Fenerbahçe olarak katılacaksam bu Livakovic'le de çok zor gider diye düşünüyorum ben.
Fenerbahçe ben de zor gideceğini düşünüyorum. Hatta elimde imkan olsa Livakovic'le de katılmam yani Şampiyonlar Ligi'ne. Kaldıramaz o. Şunu Fenerbahçe burada bir hata yaptı. Bunu kabul edelim ya. Gaza geldi. Dünya Kupası performansı çok öne çıktı. Menajerler medyayı satın aldı. Yazdırdı Livakovic'i sabah akşam. Altay'ı sattı, Livakovic'i aldı. Al gülüm ver gülüm yani Türk sattı, yabancısını aldı. Bir şey değişmedi. Aslında Altay da aynı performansı gösterirdi. O konuda sana yüzde yüz katılıyorum.
Ya bir de şu açıdan bakıyorum. Zaten bu oyuncu için eğer vitrin, bizim için elimizdeki gösterge işte şampiyonada yaptığı başarıysa şayet, e, orada da çok çok başarılı olduğu kanaatinde değilim ben. Yani yani Fenerbahçe Fenerbahçe başka bir boyut kazanması lazım değil mi?
Hayda hocam.
Ya Mourinho'yu getirmişiz ya. Sevgili Nesim Hoca'nın dediği gibi o bir marka denilen adam gelmiş abi. Yani bu isim geldiği sürece ben çok önemli isimlerin takıma katılmasını beklerim. Yani Hırvat bir kaleci. E tamam. E Fenerbahçe'ye geldiği günden beri yemediği herhalde ya birdir ya ikidir yemediği gol maçta. Yani her maçta gol yiyen bir kaleci.
Ya çok kötü bir kaleci değil de şimdi bir Volkan Demirel havası estirmiyor Fenerbahçe'de.
Ya kesinlikle uzaktan yakından alakası yok.
Yani bunu herkes herhalde kabul eder yani.
Ya bir Muslera etkisi yaptı mı?
E yapmadı.
E, o zaman e, böylesi bir kaleciden söz ediyoruz ya.
Yapamaz da yani. O, o transferde Fenerbahçe biraz işte medyanın sürekli haber yapması gaza geldi ya. İşin özü bu, gaza geldi. Sürekli işte Dünya Kupası'ndaki kurtarışları, penaltı kurtarışları özellikle paylaşıldı Livakovic'in. Olmadı. Beklenen etkiyi vermedi. Vallahi dediğim gibi imkan olsa ben hayatta Livakovic'le de Şampiyonlar Ligi'ne kalacağımızı varsayıyorum ki e, devam etmem ama onu konuşacağız.
Sen Lugano sonrası Lille rahatlıkla geçecek diyorsun.
Yok, Lille'li ben rahatlıkla geçeceğini söylemiyorum. Zor. Ben Türkiye maçında da Hollanda maçı ile ilgili de burada tahminimi yaptım.
Evet.
Bazı şahsiyetler beni Hollanda'da ilan etti ama işte futbolun realitelerini konuşmamız lazım.
Evet.
Gaza gelmemek lazım. Onun dışında da Krunić'i ben e, Rebic bu arada bizden bir iki saat önce feshedildi sözleşmesi bu programdan. Onun bilgisini aktaralım. Rebic gibi olacağını düşünüyorum ben onun sonunu. Ya bir yere satar veya satamaz ama kadroda ben kalacağını düşünmüyorum. Krunić'i de herhalde bu akşam artık gerçi bir Mourinho efektiyle biraz üzerine düşsün mü? Düşsün isterim ama çok da herif de gördük yani ilk maçta. Adam toptan falan kaçıyor ya.
Ya ya şöyle bir şey var.
Şey de yapmıyor.
Kurun için ben Mourinho'nun hamlesini yaptığını, yani zihninde <laughs> oynatmaya çalıştığını ama Kurun işte öyle bir yetenek yok. Yani zorlamanın bir anlamı yok.
O da bir isim.
Ya tamam o da bir isim diyeceksin.
Rebic gibi o da bir isim yani.
Neden bir isim?
Ama evet.
Milan'da yıllarca oynamış diyorsun değil mi? Yani Milan gibi sert bir ligde Böylesi yumuşak bir adam nasıl oynamış? O da ayrı bir konu. Yani yani ayağı çok yumuşak, fiziksel anlamda çok yumuşak.
Tatile mi geldi ya da buraya? Niye?
Yani Türkiye Süper Ligi'nde bu kadar yumuşak bir futbolcunun ilerlemesi de mümkün değil. E şimdi öbür tarafa rakiplere bakalım. E bir tarafta Gedson Fernandes gerçeği var Beşiktaş'ta.
O da düşüşte.
Yatırıp kaldıran bir isim.
Ama o da düşüşte.
Öbür tarafta Torreira'ya bakıyorsun. Çok sert, agresif. E bu tarafta Krunic'e bakıyorsun abi.
Bir dakika. Şimdi bir dakika. Krunic, Gedson'la Torreira bu iki takımın da on bir oyuncusu.
Hiçbir şekilde olmaz.
E bizde de Fred oynuyor Fenerbahçe'de de.
Ama biz şu anda Fred'i konuşmuyoruz.
Bunun yanına bak. iki takım hatta üç takımda yanına adam bulamıyor bu isimlerin.
Evet.
Torreira'nın yanında da adam yok. Var mı?
Kerem, Kerem'le ekarte etmeye çalışıyor.
Ya onları Krunic'te de ekart et. İsmail'le ekart ettiğin gibi edersin.
Evet.
Gedson da düşüşte bu arada. Bakalım onu da Süper Kupa maçında göreceğiz.
Onu üç Ağustos'ta herkes görecektir.
Neler yapacak? Evet, göreceğiz.
Yani nasıl bir düşüşte olduğunu göreceğiz.
Peki Galatasaray'la ilgili Lugano maçını artık bitiren var mı söyleyeceğim bir şey yani?
Yani Lugano maçında fazla rahat, çok çok rahat geçecektir diye bekliyorum ben.
Rahat bir şekilde geçer herhalde. Peki Galatasaray'ı konuşalım. Galatasaraylı dostlara buradan selam. Öncelikle biz eşit mesafedeyiz. Bak bunun altını çiziyorum. Elbette bizim de tuttuğumuz takımlar var. Ama tüm takımlara biz eşit mesafedeyiz. Galatasaray'ın bugün transfer yapama, yapamaması bir sorun ya. Yapamıyor yani. Bunu bilmek lazım. Yani Erden Timur gitti, Galatasaray transfer yapamıyor. Nerede bu paralar? Şampiyonlar Ligi'ne kaldın. <laughs> Zaniolo'yu sattın, Boey'i sattın. E orada ya bin dokuz yüz üç lira yazmayı biliyordunuz yani. Nerede şimdi bu paralar? Onu soruyorsun. Biz bunu soruyoruz ya. Bir şey demiyoruz yani Galatasaray. İnşallah onlar da Şampiyonlar Ligi'ne kalır da biz de onu konuşuruz. Şimdi burada bir volümüz var. Arkadaşlarımız da veriyor. Belki sarı e, beyaz tam gözükmüyor. Ben okuyayım. Kemerburgaz'da inşaat yarım kaldı. Biliyorsunuz Galatasaray'ın projesi var. Bu projeler e, şu anda sekteye uğradı. Buraya eleman aranıyormuş. Emre abi öyle diyor. <laughs> Buyur, ben sözü sana bırakayım.
Bak şimdi şöyle giriş yapalım. Tabii ki Galatasaray'la ilgili antipatimiz olduğundan bu tür bir yayın yapmıyoruz.
Kesinlikle yok. Kesinlikle yok.
Yapmamız da zaten gerekmiyor. Çünkü Galatasaray bir markadır.
Aynen öyle. Aynen öyle.
O konuda kimsenin şüphesi yok. Ama bazı gerçekleri de söylemek lazım. Şimdi bu statta Kemerburgaz tesislerine Sayın Başkan'ın aylar öncesinde bütün hatırla Galatasaraylı eski başkanlar, Fatih Terim'i, işte tüm Galatasaray'ın öne çıkmış isimlerini davet ederek bir açılış yaptılar. O açılışta şu söylendi. Temmuz ayında, bir Temmuz'da Kemerburgaz tesislerine Galatasaray taşınacak denildi. Ne oldu peki? Galatasaray şu anda nerede? Galatasaray şu anda Florya'da. Bu tesisle ilgili birkaç bilgi verelim. on dört bin beş yüz metrekare alana sahip inanılmaz bir tesis olacak. Tabii ki tamamen bittiğinde. altı tane futbol sahası. Şu anda iki tanesinin üzerine yoğunlaşılıyor ki A takımın çalışılması gerekiyor. E, kadın futbol takımı için var. Yine altyapı için var. Bunlar var var var. Ama şu anda Galatasaray'ın inşaatı yarım kalmış pozisyonda.
Yani şantiye şefi aranır durumda Galatasaray'ın tesisine. Olması beklenen tesisine. E şimdi hatırla, iki gün önce Galatasaray'da Okan Buruk'un açıklamaları vardı. sekiz numara transferi istiyoruz denildi. İşte Zenit'teki Wendel'e gidildi. Wendel kapıyı kapattı. Bir iki isim üzerinde McTominay'ler falan var. Bunlar hakkında konuşuluyor, ediliyor. E dün Sayın Başkan çıktı, açıklama yaptı. Biz sekiz numarayı getireceğiz. Taraftarımız beklesin. Evet, Eylül ayında sonuçlanacak transfer sezonu eyvallah ama Galatasaraylı taraftarlar da bir takım homurdanmalar var. Bize hani sosyal medyadan yorum yazan arkadaşlar muhakkak sosyal medyayı da çok yakından takip ediyorlardı. Bizler de takip ediyoruz. Yani Twitter olsun, Instagram olsun, X'te olsun bunların hepsi çok ağır şekilde eleştiriliyor. Çünkü Galatasaray sadece iki transfer yaptı ya. Birisi Fenerbahçe'nin kadroda düşünmediği, gözden çıkardığı Batshuayi, biri de yirmi bir yaşında kapalı kutu Jelert. Yani bu iki isim haricinde Galatasaray ne yaptı? Buradan sesleniyorum ben de Galatasaraylı taraftarlara.
Yorumlara da yazın ya ne yaptı yani.
Evet, ne yaptı? Yani bizim görmediğimiz ya da duymadığımız bir şey mi oldu da biz haberdar değiliz? Bunu söylesinler.
Yoruma da yazın. Bu yorumu da ben gerçekten bir şey yaptıysa, bunun dışında da düşündüğünüz bir şeyler varsa yazın. Ben sabitleyeceğim programda da. Onun üstüne de konuşacağız. Bunları belirtin. Yani herkese açık bir program. İsmine aldanmayın. Yani ismi biz hem e, politika gereği, yani kurum çalıştığımız kurumun politikaları gereği, hem bizim kendi e, stratejimiz gereği böyle bir isim kararı aldık. Onun dışında yani hiçbir şekilde hiçbir takıma biz burada yükseltmenin peşinde değiliz. Yorumlarda dediğim gibi bunu belirtin. Yani inşaat durdu. Florya'da tuvaletlerin kapandığı söyleniyor. Kemerburgaz'a geçecekler diye. Oyuncular affedersin yani şeyleri, hacetlerini ormanda falan gideriyor diye söylentiler dolaşıyor sosyal medyada. Bunu da yani ben bunu bulurum. Sabitlerim de programı. Hiç sorun yok bununla ilgili. Ha böyle söylentiler var.
Ya şu.
Gerçekten sıkıntılı bir durum var Galatasaray'da ama ortaya çıkmıyor. Çıkacaktır. E, bu çatırdama yükselecek çünkü bir yerde.
Yani aylar öncesinde hatırlayalım yine, hatırlatalım. Galatasaray Başkanı ne demişti? UEFA üstümüze çökebilir. Çok ciddi bir şekilde takip ediliyoruz denildi. Yani bu aşamada Galatasaraylı yöneticilerin ya da Galatasaraylı taraftarların bir şekilde olaya müdahil olması lazım. Bu şöyle değil yani.
Kesinlikle.
Transferleri bekliyoruz. E, transferler gelecek ve Galatasaray mutlaka bir markadır, transfer yapacak algısının peşinde koşarak değil. Gerçeklerle yüzleşerek olur bu iş. Gerçekler şu anda Galatasaray futbol takımının tesislere taşınamadığını bizlere söylüyor.
Peki. Süre çok az. Bir duyumun vardı herhalde Metin Öztürk'ün kardeşiyle ilgili Galatasaray'da.
Evet, onu da söyle.
Onu da çok kısa paylaş bizle.
Tabii onu da söyleyelim. Galatasaray Başkanı Sayın Dursun Özbek'in danışmanlığı görevine biliyorsunuz ki Metin Öztürk'ün kardeşi atandı. Bak bu çok önemli bir hamledir. Yani bazı şeyleri konuşurken Bir yerlere dokunarak konuşmak lazım. Yani Metin Öztürk de biliyorsun geçmiş dönemde Dursun Özbek'e rakip olmuştu ve sonra kendi listesine girdi ve başkan vekili olarak görevini yürütüyor. Yani bunları konuşmak lazım.
Yavaş yavaş yönetimi ele geçirmeye yönelik bir hamle olarak mı yorumluyor?
Yani bu yorumlanamaz mı? Bunu buradan da bizi takip eden futbol severlere iletelim.
Evet. Ucu açık bırakalım bunu da. Peki, teşekkür ediyorum Emrah Savcı.
Ben teşekkür ederim.
Ofsaytımsı'nın bir bölümünü daha noktalıyoruz. Görüşmek üzere diğer bölümlerde. Hoşçakalın.